Seçim oldu geçen yıl. Ve hatta bu 2024'te yine oldu. Şimdi şey hakkında konuşuyorlar kısaca. Hani bu seçimde tarafsızlar vardı ya. Ya da iki taraf var. Tarafsızları ikna etmeye çalışıyorlardı.
Her
O konu hakkında konuşuyorlar şimdi. İşte oy kullanılacak falan. Nasıl etkileyebiliriz diye adama sordular.
şeyden önce Türkiye apolitize edeceğim denirken politikayla bütün alakası kesildiği için apayrı bir dönem geldi. Yani 40 yıldır Türkiye'de siyaset nedir, var mıdır, yok mudur? <clears throat> Kurumlar üstlerinden yürütülen siyasetin kurumları nereye gitmiştir? Onu gidip 1980'leri tartışmakla başlamak gerekir ki şu anda o geçti, bir başka ortamda onlar şüphesiz tartışılacaktır.
Doğru.
Ama yani siyasetin bu kadar tukaka edilerek kenara çekilmesinin sebebi 40 yıllık bir hikaye. Onu iyi görmek lazım. Ama bugün geldiğimiz yerde senin dediğin kime nereden erişebilirim de fikrini değiştiririm başka bir tartışma konusu. Çünkü 20. yüzyılın her şeyi kitleselken işte biliriz ki Nixon'la Kennedy seçimlerinde televizyondan seyredenler efendim daima Kennedy'ye oy verdiler.
Kennedy'ye oy verdiler.
Halbuki radyodan dinleyenler Nixon, çünkü o beyaz giymişti, o siyah giymişti. Bu detaya kadar inen durumlar vardı. Şimdi kitlesellikten çok çok daha fazla topluluklara, onlara özgü iletişimle erişebilmek gerektiği için iş biraz daha değişiyor. Yani televizyonlarda her akşam pek çok dostumuz birbiriyle ateşli, heyecanlı, <laughs> sümüklü salyalı şekilde tartışıyor. Ama onların seyirci ve reytinglerine baktığınızda toplam reytingin bayağı düşük olduğunu, yani toplam erişimin çok düşük olduğunu birazcık herkesin kendi arasında konuştuğunu düşünebiliriz.
Maalesef. Hmm.
Ama öte yandan da biliyoruz ki dijital ortamlarda her türlü şey konuşuluyor. Ama burada da kimlere erişiyor belli değil. Çünkü burada da net bir durum var. Bu yani akis odaları tabir edilen şey, herkes kendi gibi düşündüğünü, düşündüklerini takip ettiği için herkes dünyayı kendi gibi düşünenlerden olduğunu varsayıp onları dinlemeye başlıyor.
Evet.
O da bir başka karpuz gibi ikiye bölünme sebebi. Aradaki geçişkenliğin çok az olduğu bir dünyaya gidiyoruz. Yani hangi taraftaysanız o tarafın söylediklerini dinlemeye başlar hale geliyorsunuz.
Kutuplaşma. Aynen.
Dijital ortamlar, dijital demek benim için sadece 1 ve 0'dan oluşan bir dünya olduğu için orada da ya 1 ya 0 olarak görüyorsunuz dünyayı. Fena değil, idare eder, ortası bu falan filan diye bir şey yok.
Hmm. Ha, arası yok.
Ya varsınız ya yoksunuz, ya siyah ya beyaz, gri'nin olmadığı bir yer.
Doğru.
İnsanları bu sefer sertleştiriyorsunuz. Ya siyahtır ya beyazdır, ya birdir ya sıfırdıra doğru götürüyor özellikle bahsi geçen erişilebilir medya.
Şu anda.
Şimdi dur. Maalesef hep iki seçenek kalıyor. Ve iki seçenekten birini seçmek zorunda kalıyorsun. Özellikle seçimlerde ülke ikiye mi yarıldı şeklinde <laughs> tartışmalar tabii ki olur. Çünkü hep iki seçenek arasında. Muhafazakar ve demokratlar, o çatışan şey Bu bizim yaşadığımız çok ırklı ülkenin problemi haline tabii ki gelecekti. Sadece iki seçenek de değil. Bir sürü ırk ve bir sürü aslında gürültü, ses, farklı kafalar var. Ben mesela Türkiye'yi küçük bir Amerika olarak görürüm. Gerçi Amerika'nın yaratmak istediği de aslında Osmanlı'dan aldığı da bence buydu. Bu çok uluslu bir imparatorluk. Ve şu an orada olan bu ikiye bölünmüşlük hiç aslında sağlıklı değil. Ve aynısını biz yaşıyoruz. Daha sancılı yaşıyoruz bence. Çünkü neden? Biz 100 yıllık <laughs> yeni bir cumhuriyet. Yani tabii ki sorunlar tabii ki olacaktı. Yani ne bekliyordunuz ki yani? Hani bilmiyorlar ki, hatta adam 80'ler diyor. O darbeden sonra aslında o oluşan siyasi model hala geliyor. Biz araştırmıştık hatırlıyorsanız Türkiye'nin 100 yıllık siyaset tarihini 2023'te. Aslında iki değil seçenek. 4 farklı, hatta 5-6 falan en son <laughs> çıkmıştı. Ama sağ sol şeklinde. Bunu da sosyal medya iyice körükledi. Neden? Çünkü herkesin fikri ortada, apaçık gözüküyor. Ortada bir kamuoyu çok rahatlıkla oluşuyor. Birbirine benzeyen insanlar birbirini takip edince ne oluyor? Farklı bir fikir görememiş oluyorsun. Birbirini hemen bulan bu kitle iki dev kitleye dönüşüyor sonra. <laughs> Bunu öngörmemek olanaksız. Sosyal medya, gerçi felaket falan diyorum ama çok etkisi olmadığını aslında görmüş olduk. Özellikle 14 Mayıs'ta, 28 Mayıs 2023'te görmüş olduk. İkiye bölündük mü, işte ne yaşanıyor, insanlar niye bu kadar kavga ediyor, bu kadar bir kırılma mı var dediğim yerde aslında olmadığını ben gördüm. Olmamıştı. Ama öyle gözüküyor şu an. İki kutuplu gibi gözüküyor. Ben bunun temelinde daha farklı bir şey olduğunu düşünüyorum. Hemen şuradaki videoya geçiyorum. Burada çünkü benim asıl düşündüğüm nedenin cevabı burada çünkü.
Twitter tabii yani felaket bir ortam. Twitter fikir kitapları okunmasının da önüne geçti.
Felaket ötesi. Aynen öyle.
Çünkü 3 cümleyle ya da 140 karakterle, biraz daha arttı galiba, herhangi bir fikri alabiliyorsunuz, onun karşısında da fikir beyan edebiliyorsunuz. Peki o zaman niye yazıldı bu cilt cilt kitaplar? Değil mi? Immanuel Kant'lar, Nietzsche'ler ne diye aforizmalara indirgediler onları da zaten.
Aa, ah.
Yani adamlar sadece aforizma yapmış gibi. Oysa bunlar ciddi adamlar, çok büyük kitaplar yazmışlar. Şimdi o kitap okuma şeyini ortadan kaldırdı ama sadece orayla ilgili olsaydı gene problem o kadar büyük olmazdı. Bu genel bir şey ve bu Eskiden beri böyle Türkiye'de. Bu yeni bir olay değil. Ne bu hükümetin olayı, ne sadece Cumhuriyet'in olayı, ta Osmanlı'dan da gelen bir olay. Çünkü İbn Haldun muhteşem bir şekilde tarif eder İslam'ı.
Ben de öyle düşünüyorum.
Kabile asabiyeti der. Asabiyet, asap, akrabalık, bağlanma. Yani bağlılık, asabiyet dediğimiz zaman sinirlilik değil. O da arkasından geliyor ama <laughs> bağlılık. Kabileye bağlılık. Çünkü ilk biliyorsunuz Mekke'de işte Beni Kureyşi, Haşimi ve Ümeyyeler arasında çıkan olaylardı. Ama ondan da öteye kabileye ait olmak diye bir şey var bizim bu topraklarda, Orta Doğu'da. Bir kabilenin içinde olacaksın. O kabile fikri olabilir, dini olabilir, spor olabilir.
Aynen.
Galatasaray, Fenerbahçe camiası dersin. Tarikat olabilir, ideoloji olabilir.
Evet.
İşte sol, sağ, şu siyaset, bu siyaset.
Her şey.
Ama kendini birey olarak var edemediğin için bir çevrenin içinde rahatsın. O çevre seni koruyor.
Altını çiziyoruz, evet.
Çekilmişsin, içindesin. Hep onlarla görüşüyorsun. O fikirleri dile getiriyorsun.
Hep aynısı.
Dolayısıyla kendi kabileni sorgulaman mümkün değil. Kendi kabilene karşı hiçbir şey yapamazsın. Sonsuz bağlılık, öbür kabileye de sonsuz düşmanlık.
Aynen. İşte bu. Aynen öyle. Yani toplumsal kutuplaşma, siyasi kutuplaşmanın cevabı burada. İşte dinden de geliyor olabilir, inançtan geliyor olabilir. Ama ben daha da öncesi olduğunu düşünüyorum. Yani o inançtan öncesinde de bir kabile ortamı vardı çünkü. Çok uzun dönemler.
Yok edici bir düşmanlık. Böyle bir yapı ne yazık ki var ve böyle bir yapı ulus birliğine de engel olur. Çünkü 1923'ten sonra neydi? Bir ulus yaratalım. Çok değişik unsurlar. Hatta Atatürk'ün deyimiyle Türkiye halkı diyordu. Türk halkı demiyordu Atatürk. Türkiye halkı dedi. Türkiye halkından bir şey yaratalım, bir ulus, bir millet yaratalım. Ama işte görüyoruz ki bu o şekilde olamadı. Çünkü bu kabile meselesi o kadar belirleyici ki yurttaş olamıyor. Bir de şöyle bir engel var. 600 yıl kul. Nesiniz siz? Kul, kul değil mi? Padişah ve kul. Evet. Mülkün de sahibi değilsin. Hiçbir yerin de sahibi değilsin. Her şey Allah'ın gölgesi olan padişahın, mülk de onun, can da onun, ırz da onun, her şey onun. Peki bu 600 yıl böyle alışmış insanı birdenbire vatandaş kavramına, hakları olan vatandaş, yurttaş kavramına nasıl geçireceksin?
Citoyen, işte citizen kavramına nasıl geçireceksin? Benim haklarım bunlar, devletin hakları bunlar. Hesapta sorarım gerekirse çünkü parasını ben veriyorum. Hükümetin böyle bir bilinç olabilir mi? Orta Doğu'da olmuyor. Devleti gene padişah gibi yukarıdan, göklerden <laughs> gelen bir <laughs> karar zannediyor. Halbuki maaşını bizim verdiğimiz memurlar ve İngilizcesiyle civil servant, yani sivil hizmetli, bize hizmet etmekle sorumlu olan insanlar.
Doğru.
Ama bu bilinç yerleşemez bizim topraklarda. Zor.
Çok zor. Çok zor. Aynen cevap bu aslında. Yani bu sadece bu kutuplaşma inanç olabilir. Bu 600 yıllık Osmanlı meselesi olabilir. Osmanlı'dan önceki Türk kabilecilik de olabilir. Ama bu kabileciliğe uyan İslam da olabilir. Çünkü o da onlar da öyleydi. Yani biz kabile değildik de <laughs> göçebe bir yaşamdı da. Yani o benziyordu yani. Aynısını devam ettirmeye çalışan insanlar bir yanda. Bir yanda Atatürk'ün dediği Türkiye'li halk var. Türk halkı değil, altını çiziyorum. O bile öyle demiş. Türkiye'li demiş. Peki bu kavga biter mi? <laughs> Bakalım. Bakacağız. Çünkü bitmemiş gibi duruyor. Hala aşılamamış gibi duruyor. İkisinin ortası, kim ortayı tutturursa bence. Çünkü bu iki kopuş hiç sağlıklı gözükmüyor. Diyecek de çok bir şey yok. Ama cevap bu yani. Cevap bu.